Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram, Hafız İbni Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserin şerhi açıklaması olan Selamet Yolları'nın Türkçe tercümesi olan Selamet Yolları'nın orijinal ismi Subulus Selam. Bu eserde zekat kitabı, Kitab-ı Zekat'ta okumaya devam ediyoruz ve altı yüz kırk beş nolu hadis-i şerif. Ve an Bilal İbnül Haris radıyallahu anh, Bilal İbni Haris sahabeden Bilal İbni Haris radıyallahu anh'tan enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahaza minel meadin <clears throat> minel meadini kabiliyeti sadaka. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabiliye madeninden sadaka almıştır. Revahu Ebu Davud. Tekrar okuyorum. altı yüz kırk beş nolu hadis-i şerif Bilal İbnül Haris radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabiliye madeninden zekat almıştır, sadaka almıştır. Bu hadisi Ebu Davud rivayet etmiştir. El-Münziri bu hadis mürseldir. Onu Malik de El-Muvatta'da mürsel olarak rivayet etmiştir diye İbn Abdülber der ki El-Muvatta'da da böyle bütün ravilerce mürseldir demiştir. <clears throat> Mürsel ne demek? Mürsel hadislerin e, sınıflandırmasından e, bir çeşididir. Hadis sınıflarının biridir. E, zayıf hadisler içinde en güçlü olan zayıf hadis türüdür. Yani ravilerin, e, raviler sika da olabilir, güvenilir de olabilir, zayıf da olabilir. Ravilerin e, zincirinin nakleden ilk raviden peygamberimize kadar giderken e, sahabeyi atlayarak, tabiinin e, sahabeyi atlayarak diğer, direkt peygamberimizden yaptığı rivayete mürsel hadis denir. E, Peygamberimizin sözüdür ama sahabe olmadığı için çoğunluk tarafından zayıf kabul edilmiş. E, İmam Şafii belli şartlarla e, bazı mürsel hadisleri delil kabul etmiş. Hanefi mezhebine göre ise delil kabul edilmiştir. Evet, e, burada mürsel olarak nitelendirilmiş. Madenlerin beşte biri değil de zekatına ait bir şey de, demiştir İmam Şafii. Bu hadis, hadislerin ispat ettiği hadislerden değildir. E, ispat edilmiş bile olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den onda yalnız madenleri e, çalıştırmaya vermesi vardır. Madenlerin beşte birinin değil de zekatına ait bir şey e, anlamındadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmemiştir. Beşte bir şeklinde demektedir İmam Şafii Hazretleri. El-Muvatta'da da e, Rabia tarikiyle ulemadan birçok ravilerden rivayet olduğuna göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal İbni Haris'e Kabeliye denilen madenlerini, Kabeliye madenlerini çalıştırmaya vermiş. Ondan da beşte bir almamış, sadece zekat almıştır. Beyhaki mesele Şafii'nin dediği gibidir demiştir. Rahmetli Ali. Hadis-i şerif madenlerde zekat farz olduğuna delildir. Fakat buradaki sadaka lafzından beşte bir kastedilmiş olması da mümkündür. Birinci e, kavle göre İmam Ahmet bin Hanbel ve diğer bazı ulema e, zahip olmuş, yani bunu bir sadaka zekat olarak kabul etmiş. Başkaları da ikinci kavli tercih etmiştir ki bu kavil beşte bir vermenin vücubudur. Yani Hanefi mezhebi alimleri, Ebu Hanife Hazretleri ve talebeleri madenlerde beşte bir verilmesini fıkıh kitaplarında, Hanefi fıkıh kitaplarında yer almaktadır. Böyle içtihat etmişlerdir. İmam Şafii ise verilen şeyin burada zekat olduğunu, sadaka, zekat anlamında olduğunu ifade etmiştir. Hadisin ravisi olan sahabe Bilal, e, hadisin ravisilerinden olan Bilal el-Haris radıyallahu anh, Müzeyne kabilesindedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nezdinde beşinci sene gelmiş ve Medine'de sakin olmuştur. E, Mek- Mekke'nin fetih günü e, sancaklardan birini taşımaktadır. Kendisi oğlu El-Haris hadis rivayet etmiştir. E, seksen yaşında olduğu halde altmış tarihinde, Hicri altmış tarihinde vefat etmiştir. Evet, bu, bu şekilde e, bu okuduğumuz hadisten de madenlerin beşte biri ya da zekatı gibi konuları işlemiş olduk. Madenler hakkındaki hadis-i şerifi okuduk. Başka bir bölümde sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.